Türkiye hayvan varlığıyla Avrupa Birliği ülkeleri arasında liderliğini sürdürüyor. Türkiye'nin koyun varlığı kırk dört milyon altı yüz seksen sekiz bin olarak kayıtlara geçti. Küçükbaş hayvan sayısı elli altı milyon iki yüz altmış altı bini buldu. Avrupa Birliği ülkelerinde ise bu rakam iki bin yirmi ikide toplam yetmiş milyon olarak belirlendi. Türkiye'de büyükbaş hayvan sayısı ise on yedi milyonu geçti. Avrupa Birliği ülkelerinde büyükbaş hayvan sayısı iki bin yirmi birde yetmiş beş milyon yedi yüz beş binken iki bin yirmi ikide bu sayı yetmiş dört milyon yedi yüz doksan dokuz bine geriledi. Türkiye'nin iki bin yirmi iki yılında toplam keçi varlığı on bir milyon beş yüz yetmiş sekiz bin olarak kaydedildi. Söz konusu sayıyla Türkiye, Avrupa Birliği ülkelerinin toplamını aştı. iki bin yirmi yılına kadar büyükbaş hayvan varlığında Avrupa'da Fransa'nın ardından ikinci sırada gelen Türkiye, aynı yıl on sekiz virgül iki milyonluk büyükbaş hayvan sayısıyla zirveye yerleşti. Böylece Türkiye, büyükbaş ve küçükbaş hayvan sayısıyla iki bin yirmi birde kendi rekorunu kırdı.